Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün videomda misafirim var. <laughs> Kuzenim Büşra geldi.
Merhaba.
Dayım bu sabah Sincan'dan bıraktı. Ulus'a gideceğiz. Kardeşim düğünü için alışveriş yapacağız. Büşra'ya kıyafet alacağız. Başörtüsü, aksesuarı. Bizim de aynı şekilde aksesuar bakacağız. Daha doğrusu boncuk alacağım. Ben kendim yapacağım. Bugün alışveriş günü, bakalım. Geçen gün de Ulus'ta alışveriş yapmıştık. Kardeşimin nişanlısı falan birlikte gitmiştik. O gün de vlog çekmek istedim ama çok yoğun geçmişti. Bir de bazı aksilikler oldu. Arabayı falan çekmişlerdi. Moralim de düşünce o gün çekim yapmak istemedim. Size gelin tacı, kına tacı aldık o gün. Onların fiyatlarını da paylaşacaktım Ulus'ta modellerinde. Ama yine bugün gittiğimde eğer çok yoğun olmazsa orada çekim yaparım sizler için. Fiyatlarını da paylaşırım. Ulus heykelin oradayız şu an. Meydan, Ulus Meydan oluyor burası. Heykelin olduğu yer. Şimdi ablamı bekliyoruz. Ablam gelecek. Çocukları anneanneyi bıraktık tabii yine. Çocuklara çorap alacağım. Aksesuar malzemesi alacağız. Şimdi geziyoruz bakalım. Çantalar ne kadarmış? Bak benimki değil mi?
Aa, çok tatlı.
60 lira olmuş.
Aynen. Bu da 50 lira. Aa, şunlar da güzelmiş. Günlük böyle tişört falan.
Aynen.
Şal 20 lira.
Aynen. Şifon.
Hadi şifon mu? Hayır, normal de var.
Hı hı, aynen bak şunlar da güzel.
Ay abla dönüşte uğrayalım mı?
Tamam uğrayalım gel.
Uğrayalım, alırım ben.
Ay şunlar da tam tatillik, ne kadar güzel elbiseler var.
Burada ne kadar uygun.
Yo, her yer öyle değil. Uygun olan.
Bakmadım da. Hayır şey.
Heh, değil mi?
Hani baktığımız, önceden gezdiğimiz yerlerden daha uygun.
Şurada bir çorapçı var. Orada bir çorap bakalım kızlara gel. Ufaktan alışverişi halledip erken çıktık zaten. Alışveriş halledip döneceğiz. Evet. Suluhan Çarşı'ya geldik.
Ha, video çekiyor.
Hı hı. Burası çarşının alt katı. Böyle bir han gibi bir yer. Çiçekleri biz genelde şuradan alıyoruz. Erdoğan Çiçekçilik'ten. Daha uygun fiyat veriyor bize. Şimdi ben nikah için de çiçek bakacağım. Gelin çiçeğini almıştık geçen geldiğimizde. Buradan nikah için çiçek alacağım. Böyle bir gül aldım.
Gel.
Gül istemişti Havva. Kardeşim. Krem olmaz ya. Beyaz yok mu?
Tam beyaz olması lazım.
Ne oldu? Niye gülüyor? Tebessüm ettin ya onun için.
Bir bakalım. Beyaz cipsi bulamadık ama biz. Deponda var mı?
Beyaz değil, krem var abla.
Krem mi? Benim sana gösterdiğimden olmaz mı? He. Arkadaş şey tanıdı ya, biz bütün malzemeleri buradan almıştık da.
Vallahi bu renk var ya.
Yok mu?
Başka yok. Cipsu da sıkıntı. Şimdi güneş yakıyor ya.
Hı hı.
He.
Yetişmiyor beyaz.
Şu nasıl? O sarı mı?
Bu mu? Bu sarı sarı.
Hı hı. He, beyaz görünüyordu arada. Ne yapacağız?
Vallahi üst katlara falan neyim bir sor abla, belki tesadüfen bir iki tane koyuyor.
He.
Buyurun.
Bunu nikah için alıyoruz. Yanına da cipsolardan koyacaktık. Beyazı yok ama cipsoların kremi var. Diğer renkleri var. Beyazı yokmuş. Beyazına bakacağız. Şöyle size göstereyim. Burada çiçeklerin böyle olduğu bölümler var. Şurada hediyeliklerin satıldığı bölümler var. Şimdi üst kata çıkacağız. Gel. Tef bakıyoruz. Çiçeği aldık. Ben kendim evde yapacağım. Zaten basit yapımı. Tef bakıyoruz. Tefin tam rengini tutturamadım. Her yerde farklı fiyat veriyor. Yazısız hali tefin. Yanında oturuşlarla birlikte. 65 lira dedi diye söyledi bir yer. Fiyatlarına bir bakacağız.
Aileye almıyorum sizi. Gereksizsiniz çünkü. Gereksiz.
Gel. Burası da üst katı.
Bunları buradan mı aldınız?
Yok. Bunları internetten aldım.
Ama çok tatlı değil mi?
Şunlar çikolata kutuları çok güzel.
Değil mi?
Hı hı, İsimlikler hepsi var. Üst kat burası.
Benimkine de buraya geliriz.
He, aynen.
Hı?
Aynen seninkine de buraya geliriz Büşra.
<laughs> Aynen ya.
Şu içeride var mıdır tef, bir bakalım. Burada da çiçekler var. Güzelmiş yazılarda. Nikah şekerleri falan var içeride.
Düğünde keramet var derler ya.
Tabii.
Düğün...
Ha, bak burada da yine gelinlik aksesuarları falan var.
Ha, evet çok tatlıymış. Ama açık.
Daha açmamışlar.
Evet.
Lazer kesimi yapıyorlar ya, o kokuyor.
Hı hı.
Burada da yine hediyeliklerin olduğu bölümler.
Aa, bu da tül.
Baksana şeyi bavulu süslemişler.
Şey valizlere tül, valizleri süslemek için tüller.
Bohça, valiz hepsi var.
Aynen öyle. Girer bakarız. Şu işi bir halledelim de.
Evet. Bak şey gel Büşra.
Bakayım abla.
Havan tepsisi bundandı. Şu da çikolata kutusu.
Ha. O nasıl oluyor?
Çikolata konuluyor içine.
Ha?
Ha o. Çikolata tepsisi aynı.
Aynalı.
Şunlara bak da.
Ay abla çok güzel.
Şu da çok şıkmış.
Ay evet çok tatlı. Tek kişilik sadece şey için.
Aynen. Evet.
Damat için.
Damat için.
Aynen.
Bak şöyle konuluyor çikolata. Havanın da böyleydi, gördün mü? Tepsisini.
Ha, bundan ikram ediyorsun.
Şunlar hediyelikler. Hı. Aynen. Bu herhalde burası da
Zaten abla ben de öyle bir yer tutmayı düşünüyorum. Konak tarzı.
çok güzel olur. Aynen. Bak burada da şey süsleri varmış.
Aha, öyle düşünüyorum.
Çok güzel.
Burası gel dolanalım.
Öyle konak tarzı bir yer tutmak istiyorum. Hatta direkt konak tarzı bir yer <laughs> tutmak istiyorum.
Şimdi onlar çok moda.
Orasını çok beğendim. Şimdi Gökhan'ın hem orada nişanı oldu hem sözü oldu değil mi?
Aynen.
Şimdi olursa bizim de öyle olacak.
Dolandık böyle. Şimdi karşıya geçiyoruz.
Söz nişandır.
Bak yine burada da şeyler var.
Ay abla bunlar daha güzelmiş isimli.
O, öyle yazıyor zaten. Baş harflerimiz konuluyor zaten.
Ha, o zaman güzelmiş.
Hı hı.
Hepsi çok güzel.
Bak burada da var.
Bak bunlar da bak şu da çok tatlı. Gümüş olsun ya. Altın pek şey yapmıyorum ama bak da şu.
Elbisene göre değişir o model. Bak Havva'nınki bundan da işte.
Aa şu da çok güzelmiş.
Bundan da Havva'nın.
Çok güzelmiş bak.
Hı hı. Şunlar da yeni gezmeye devam ediyoruz.
Şık duruyor.
Burası hanın bir üst katı. Biraz önce çiçekçilerin olduğu bölüm alt kattı.
Tamam.
Ben işte aldığımız çiçeği şundan yapacağım.
Hadi görüşürüz.
Şu modelden, kırmızı modelden.
Yeni çıkmış.
Güzel olmuş. Bak bundan yapacağız işte. Bunun küçüğünü yapacağız nikah olduğu için.
Ha.
Yani şöyle.
Mesela o demet çok güzeldi.
Hangisi?
Bir tane demet. O benim aldığım çipsolu vardı ya ama şuna benziyor.
Ha evet aynen.
O çok güzeldi yani. Şu elbiseyi tam olarak
Ben kendime aksesuar için şu boncuktan aldım.
Görürsün görürsün güzel.
Aksesuar kendim yapacağım. Bir de arasına böyle gümüş aldım. Işıktan biraz farklı duruyor. Ablamı da şimdi bundan alacağız. Şu ton mu abla? Bunu düğün için alıyoruz. Abla baksana.
Düğün, onu düğüne şu ikisini. Kına gecesi de ayrı.
Düğüne bu ikisini diyorsun. Bak şunu aldık biz aralarına.
Sen onu mu aldın?
Hı hı.
O zaman şu ikisini al bana o zaman.
Aynen.
Tamam sen daha iyi bilirsin. Hangisi istersen onu al.
5 dizi, 5, 6.
Bir de kına gecesini al.
6 dizi aldık. Pardon. Şundan bir dizi yine. Şundan da 5 dizi.
5.
Evet. Kınaya mı?
Pembe pembe.
Ha, kınaya da ayarlamamız lazım.
Beş dizi mi gidiyor Melek? Bu düğüne beş dizi mi gidiyor?
Ha, biraz yoğun olsun. Yani çok yoğun değil de gösterdim biraz önce bayana da.
4 mesela bir dize yetmez dedi.
Aynen.
O yüzden.
Kristal boncuk bunlar.
Melek şeye?
Kınaya mı? Şunu da rengi yanar dönerliymiş.
Kına gecesine.
Kına gecesine de bunun tonu biraz bana şey geldi de. Bir bakalım.
Pembe değil ki o renk.
Ha, aynen. Şey zaten gül kurusu abiye.
Gül kurusu mu?
Hı hı.
Ha.
Abiye gül kurusu.
Kümeden kaç tane demiştiniz?
Ondan 5.
5.
Hı hı. Bu başka yok. Diğeri şey. Kırmızı.
Al şunu sen şey. Sakın kaybetme Büşra.
Aksesuar boncuklarımızı da aldık. Tel alacağız bir tane de.
Şarjımı bitirdim. Şimdi Kızılay'a geldik. Kızılay'a geldik. Ablam ve kuzenimle birlikte. Buradaki eksikleri halledeceğiz.
Bitmedi bitmedi daha.
<laughs> Kızılay'da da işimizi bitirdik. Şimdi evlere dağılıyoruz. Hallettik alacaklarımızı. Eve gidince tefimizi de gösteririm. Çok güzel tef aldırdık. Ustaya yazdırdım. Bu arada benim şarjım bitti. Telefonumun şarjı bitti. Şu an Büşra'nın telefonuyla çekiyorum. Görüntü kalitesi bayağı düşük ama izlenme süremi doldurunca inşallah kendime bir iPhone almayı düşünüyorum.
Arka kamerama iyiyim ama ön kameram çok.
Evet.
Neyse Oğuz alır sana canım. Yok ya, ablam alır ya. Ben şu an bile parasını kullanmıyorum ben onu.
Şurada da bir soralım mı ayakkabıya?
Şu an değil.
Ayakkabı fiyatlarına baktık.
Ya ileride işte sözlüyken, nişanlıyken de kullanmıyorum.
Düğün için ayakkabı bakıyoruz. Abiyenin altına. Ama hep ayakkabı fiyatları çok uçmuş. 200 liranın üzerinde fiyatlar. Bir bakalım, fiyat araştırıyoruz. Şimdi Kızılay'a geldik. Şu boncuklardan yani normal bir ayakkabı alıp üzerine şöyle yapıştırılabilir, metre hesabı kesilip. Zaten bunlar yeni çıkan modellerin model ayakkabıların üzerinde olanlardan. Şöyle gümüşü var, siyahı var.
Melek bunu şey yap.
Bu başka model gold.
Melek şöyle üstüne yapacaksın ya.
Evet.
Onu sonra ben de yapayım. Siyah ayakkabı var bende bir tane. Ben de onun üstüne bir artarsa yaparım.
Var mı?
Artar kesin. Sen şey yap.
Tamam, bakalım. Şöyle bir aksesuar aldık ayakkabı için. Ben ayakkabımı alayım, ben de yapayım bundan. Çok hoş. Çok güzelmiş.
Benim siyah ayakkabı var ya şöyle önü şey ona yapabiliyorum.
Hı. Çok beğendim bakın. Böyle alabilirsiniz, size de fikir olsun. Bunlar yeni model çıkan ayakkabıların üzerinde olan aksesuarlardan. Metre hesabı alıp yapıştırılabilir.
Melek şu al senden dursun. Benim ayakkabıyı da getireyim. Onunla birlikte yeter mi buna? Siyah ikisine yeter.
O zaman bir sıra kullanırım bunu.
Bir sıra kullanacağım.
Tamam.
Hadi gidelim Melek, çok bunaldım ben.
Şu an Kızılay'dayız. İşleri bitirdik. Ablamdan ayrıldık. Şimdi eve dönüyoruz. Bugün hava çok sıcak. Bugün hafta sonu cumartesi. Evet, ben bu vlogu büyük ihtimalle yarın da atabilirim. Pazartesi günü de atabilirim ama hafta sonu Ankara çok sıcak. Haftanın son günü cuma veya perşembe, evet. Hafta soğuktu. Bugün yanıyor. Havalar birden ısınıp birden soğuyacakmış.
Evet, bayağı sıcak. Aynen öyle.
Önümüzdeki ayın ortasına kadar böyle geçecekmiş. Düğün alışverişleri, Büşra'yı hazırladık düğüne.
Gözlerimin içi yanıyor ya.
<laughs> Kıyafeti, türbanı, ayakkabısı hepsi halloldu.
<laughs> Evet.
Sıra bende. Benim de türban aksesuarını ayarladık. Ne kaldı? Aldıklarımı eve gidince sizlerle de paylaşırım. Birkaç eksik daha almıştım. Eve gidince paylaşırım. Burada güneşten de yandık bu arada.
Otobüs bekliyoruz şu anda. Arkadaşlar ben anneme geldim. Yemeğimi yedim. Şimdi eve geçeceğim birazdan. Çocukları da alıp eve geçeceğim. Sizle aldıklarımı paylaşayım. Daha önce de biz geçen hafta kardeşim ve nişanlısıyla birlikte alışverişe gitmiştik ama o gün çok yoğun geçti. Video çekmeye de fırsat olmadı. Bir de kalabalıktı. Bugün böyle kısa videolar çektim. Şarjım da bittiği için tam anlamıyla çekemedim. Şimdi biz gelin çiçeğini aldık aslında ama gelin çiçeği gönderdik. Havva götürdü onu yani. Diğer aldıklarımı götürdü. Onları bir kısmını bana geri gönderecek. O zaman sizlerle paylaşırım eğer uygun olursa. Burada şimdi bugün aldıklarımı sizlerle paylaşırım. Şimdi Kızılay'a uğradık Ulus'tan sonra. Şöyle bir taç aldım kızlara. Düğünde lacivert, Amine kınadı lacivert abiye giyecek. Yağmur'da düğünde mavi abiye giyecek. Onlar için şöyle taç aldım. Yağmur'un ve Amine için. Yalnız 15 TL'ydi. Çok uygundu. Kristal boncuk kullanılmış. Bunun üzerine ben biraz daha tacını yoğun hale getirmek için daha güzel görünsün diye şöyle kristal boncuk aldım. Şu üzerindeki boncuğun büyük hali. Tel de var. Telle birlikte bunların üzerine ekleyeceğim bu boncukları. Şöyle boncuk aldım. Onun üzerine ekleyeceğim. Bunlar 15 TL. Şu kristal boncuk da 5 TL. Şu şekilde. Bu arada Aysu ablama da buradan <laughs> selam olsun. Aysu abla siyah rengini bulamadım Kızılay'da. Senin aradığında Ulus'tan Kızılay'a geçmiştik zaten. Bunu da nikah çiçeği olarak aldık arkadaşlar. Gelin çiçeğimiz vardı. Nikah çiçeği içinde böyle gül aldım. Havvanın isteği üzeri. Bunu da kenarlarına koyacağım bu pıtırcıkları. Şöyle kenarlarına dolayacağım arkadaşlar. Kurdalesi ve şu ince urganı. Bunu yaptığım zaman sizlerle paylaşırım. Daha önce nişanında da ben yapmıştım yani. Bu da nikah için çiçek. Minik bir şey olacak böyle güzel. Çok abartılı olmayacak. Beyaz elbisenin üzerine. Nikahta kullanılacak. Bu da takı kurdalesi. Nişanda Havva'ya yapmıştım. Bunu da kardeşim için yapacağım. Bakalım başka neler var. Bunda bu renk boncukları da ablama saç aksesuarı yapacağım. Kına için kendime ben daha önce denemek için bir aldım. Yaptım. Çok da güzel oldu. Bunu ablama yapacağım. Ablam için aldık. Kendime de bu da ablamın için yine tekrar düğünde kullanacak.
Evet. Bu da yeğenimin, Melike'nin. Yine bunları da ben yoğun boncuk ekleyeceğim. Daha güzel olacak. Bir de Melike'nin ablam kızının beyaz babeti var. Onun üzerine şöyle bir Kızılay'da uğradığımız bir mağazadan böyle bir aksesuar aldım. Bunlar metre hesabı satılıyor. Yarım metresini zannedersem 12,5 TL'ye almıştık. Bunu ayakkabının üzerine yapıştıracağız. Beyaz babetin üzerine. Daha şık görünsün diye. Orada sizlerle de paylaşmıştım. Çok güzel aksesuarlar var. Normal düz bir açık ayakkabı aldığınızda ya da babet aldığınızda üzerine böyle bunlardan alıp yapıştırılabilir. Çok da uygun olur bu şekilde. Bunu da kendim için aldım. Düğün için kendime abiye kiraladım. Bir hafta öncesinde gelecek. Abiye elimde yoktu ama resmine göre böyle bir boncuk aldım. Resimde lacivert görünüyor. Birkaç resimde de mavi görünüyor. Yani resimde oynayabiliyor. Arkadaşlar bu şekilde kristal tüllerin pardon kristal boncukların bir dizisi 5 liraydı. Şuradan hemen gösteriyorum. Başka ne almışız? Çocuklar için çorap aldım. <clears throat> Kuaföre gideceğiz düğünde. Kuaför istediğimiz modele saten bone almıştım ben. Normalde saten bone değil, normal bu penye bonelerden almamızı istedi. Penye bone aldım lacivert salondaki abiyenin üzerine. Amine'ye de böyle gelinliğin üzerine gelinlik için çorap aldım pardon. Bu şekilde çoraplardan aldım. Bunlar da 10 TL'ydi. Bunlar çorap zaten. Evet, diğerleri çorap. Çocuklara çorap aldım. Ufak tefek şeyler daha çok insanın kafasını yoruyor. Alınacaklar. Bunları bu hafta inşallah halledeceğim. Sizlerle de paylaşırım. Gelin çiçeğini, bu saç aksesuarlarımızı bittikten sonra paylaşırım sizlerle de. Şöyle. Bir de böyle bir tef fiyatlarını araştırdım. Tef fiyatları da 120-130'dan 130'a kadar var. Başlıyor demeyeyim de ben birkaç yere kesinlikle sadece bir yere sorup aldanmayın arkadaşlar. Fiyat araştırması yapın. Ben o gün de yani kardeşimle beraber gittiğimizde de sormuştuk biz. 120'ye 130'a fiyat veren de vardı. Bunu biz biraz daha uyguna yaptırdık. Ben yaptırdım daha doğrusu. Aslında organizasyon şey veriyormuş. Neydi bu? Yelpaze veriyormuş organizasyon eline girişte kullanması için. Ama ben bir tane de iki tane kıyafet değiştirecek. Bir tane de yanın elinde böyle tef olsun istedim. Böyle bir tef yaptırdık.
Şöyle hat yazısıyla yazı yazıldı. Havva gelinin kınası. Üzerine de tarihi atıldı. Ben bunu o anda yaptırdım. Hemen yazdılar. Dönüşte aldım. Biraz bekledim kurusun yazısı diye. Çok da güzel oldu.
Bakayım anne. Hava gelin. Nasıl?
Evet, böyle bir tef. Bunu biraz ben sıkı pazarlık yaparım.
Oldum amca. Amca oldum.
Söylemesi ayıp. Bayağı uyguna yaptırdım. 75 TL'ye yaptırdım arkadaşlar. Ama birkaç yerden fiyat alın böyle bir düğün alışverişiniz olduğunda. Çünkü Ulus'ta biz gittiğimizde Ulus'ta, Suluhan'da ve Saman Pazarı'nda, Çıkrıklar Yokuşu'nda hepsi ayrı ayrı fiyat veriyor. Ben birkaç yere fiyat araştırması yaptım. Sonra en uygun yerde aldım arkadaşlar. Bu aldıklarım bunlar. Taçların fiyatlarını da sizlerle paylaşacağım dedim ama şarjım bitti, paylaşamadım. Biz kına tacını ve düğün gelinlik tacını 450 milyon aldık. Taçlar çok pahalı. En küçük kısa model taç bile 180-150 liradan başlıyor. Bizim aldığımız modeller güzeldi. Onlar bende değil şu an, havada olduğu için gösteremeyeceğim size. Orada da model çekecektim ama şarjım bitti bahsettiğim gibi. Taç fiyatları da yani en kötü modelleri 150'den başlıyor arkadaşlar. 300, 400, 500 çıkıyor fiyatları yani. Aldığınız, beğendiğiniz modele bağlı. Yüksekliği, alçaklığı, o modellere bağlı arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izlerseniz çok destek oluruz arkadaş. Destek, çok memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.